Ramo yapıştırdı günün ilk balığını.
dört ayın sonunda.
Çok sert dövüşme kanka. Bir dakika, bu sinarit mi bu ya? Kuzu gibi değil, baraküda da olabilir. Kanka ne aldın sen ya? Çok değişik balık biliyor musun? Ne kuzuya benziyor hareketi ne başka bir şeye. Peynirciler kralı Ramo.
Al. Ah.
Hadi be, devam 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 devam. İndir abi tekrar. Sal. Çok güzel. Arkadaşlar kepçem yok diye linç ediyorsunuz beni. Alın size kepçe. Yedekli bu sefer iki tane var.
Senin o kepçelere ne oluyor?
Ramo ne getirdin? Sinarit mi bu? Kırmızı mı ya? Antenli olabilir biliyor musun?
Hadi bakalım inşallah.
O ne öyle?
Geliyor geliyor, geliyor.
O ne öyle?
Kuzu kuzu kuzu.
Kuzu mu? Çok.
Abi çok güzel bir kuzu ya.
Oha, boya bak.
Boya bak boya bak boya bak.
Abi hayvanı söke söke getirdin ha.
Ay maşallah be. Ay maşallah se.
Söke söke getirdin maşallah. Abi sok kepçeyi.
Abi dört ayın sonu.
beş kilosu var ha.
Abi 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 pervane.
beş kilosu var.
Dur abi dur.
Pervane. Abi gel.
Ters, ters geldi.
Gel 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 seni yerim ben.
Getir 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 getir. Allah ne yaptın ne yaptın?
Abi abi aman.
Sokma te. Eyvah. Dur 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 dur.
Abi üçlüyü alır, üçlü vardı.
Abi ha. Aman çok tehlikeli bir hareket yaptın. İşte bu be Ramo. Çak.
Gel.
Adam durdu durdu vurdu.
Üçlüye takılıyor.
Oha.
Kanka iyi almışsın ha.
Oha. Abi Jiki yutmuş. Jig görünmüyor. Bakalım mı bir?
Ya sen nesin böyle ya?
Arkadaşlar jig hayvanın komple ağzının içinde. Eyvallah kardeşim.
Bu adam da çok güzel şans.
Mutlu musun?
Mutlu mu?
Mutlu olmak ne?
Ya sen ne diyorsun?
Uçuyorum desene. Ah be!
Gitti.
Nasıl kurtuldu? Koparttırdın mı sen?
İriydi, koptu ya.
Büyük daha bu.
Abi nasıl oldu ya? İmkansız onun bir kopması.
İyiydi iyiydi. Kalama bayağı sıkıydı değil mi kanka?
Abi. Sıkı değil, kapalı neredeyse de. Nasıl koptu abi bu? İmkansız.
İyi
Kayaya mı kestirdik? İpin de yara varmış. Sen bunu teknenin altına sürtmüşsün bir yerde. İmkansız, imkansız. Bak. Kopan yeri görüyor musun? Şurayı.
Aynen.
Sen ipi muhtemelen bir ahşap teknenin altına sürttün böceklerine.
Olabilir abi.
Ah be.
Olsun.
Yazıyorum.
Göster kardeşim, göster. Romo. Vallahi helal olsun. Emeğine sağlık kardeşim.
Kaç ay sonra geldim abi?
altı ay sonra geldim. O jiki oradan kaç saatte çıkaracaksın çok merak ediyorum şimdi.
Abi ben altı aydır elime olta almadığım için yani yarım saatte çıkartır desen inanırım.
Ramo yapıştırdı yine. Ulan Ramo yine balınla gelmişsin ha. Helal olsun sana.
altı ay oldu ya, bırak.
Güneşle doğuyor. Çok romantik bir görüntüm var şu an.
Ne diyorsun canım benim? <clears throat>
Hadi Ramo.
Tatlı tatlı. İlk koydu nasıl kalam aldı ama.
Bu, bu böyle.
Aman verme, aman verme abi. Aman vermeden çek. Taşa maşa kestir. Başımıza bela almayalım. Gençler çalışın, çalışın. İki.
Aa yapma be, ne olursun ne olursun.
Ah kaçtı mı, kurtuldu mu?
Yapma ne olursun ya. Of.
İğneden mi kurtuldum?
Yineden kurtuldu.
Lan tam arkamı döndüm, kaçırdım ya.
Of.
Kaçıracaksan atma lan.
Tüh.
Allah Allah.
Sıkıntı yok.
Çok iyiydi. Bakalım iğneyi mi açmış diyeceğim de. Çok zor bu iğnenin, ben daha açıldığına şahit olmadım. Ver abicikimizi. Ver.
Bana iğnelerde hata olduğunu söyleme.
Yok abi, iğneler sapasağlam.
Tamam, bizde, bizde problem yok o zaman.
Hiçbir şey yok. Bizde yok. Şans, nasip. Üçlü iğneye takılmış, ağzını yırtmış bak.
Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Parçası kalmış. Misinan da sağlam. Devam kardeşim.
Sıkıntı yok.
Geçmiş olsun.
Denizde balık olduktan sonra tutar.
Evet arkadaşlar, sırtı da gobeni yakalayalım dedik. Yemlik.
Çekil. Artur çek.
Ve bir tane vibrasyonlu yapıştırdık.
Artur çek. Artur çek.
Biliyorsunuz vibrasyon her zaman balık alıyor.
Çekilin.
Aa, yanımdakileri gördün mü? İyi, biz bu yolda bayağı bir yemlik alırız o zaman. Hop. <laughs> Evet. Kaldır abi.
Süper.
Harika. Yemliklerimiz geldi maşallah. Evet. Serkan abi yapıştırdı. Ver Emir çeksin ya.
Al babacığım.
Geri kaçarsa baba sen çek.
O riski almak istemiyorum dedi.
Geliyor.
Sen Demir'e.
Büyük değil değil mi, aynı boy?
Aynı aynı. Aynı boy. Tam yemlik. Hadi canım. Geliyor geliyor geliyor.
Yemlik gobenelerimiz geliyor arkadaşlar. Kuzuların maması.
Oo, kalama diyorsun.
Canlı yem salacağız. Bakalım el değiştirerek deneyeceğiz. Kimin nasibinde vuracak?
Abi o ne ya?
Bu biraz şey gözüküyor, çift
Çift mi bu?
Yo.
sanırım.
Yok yok, yandan takılmıştır.
Ne o?
Anam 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 anam. Uhu. Tabii ki vibrasyon arkadaşlar, her zamanki gibi. Sırtıda da kıyıda da vibrasyon fark.
Laos geldi.
Devasa bir orta. Oo!
Evet, Savaş Dursun bindirdi.
Oo, inşallah kestirmez. Oo, kafaya bak. Olsun. Bu ne böyle? Çok büyük bir balık. Taşın canavarını almışız.
Hadi bismillah.
Çok büyük bir balık.
İnerken aldı, ben takıldı sandım.
Ey maşallah be.
Böyle çekmedi de yani, direkt şeye girdi.
Öyle büyük bir balık ki. Öyle büyük bir balık ki.
Rekoru kırıyoruz, rekoru.
Oo!
Hadi inşallah, hadi inşallah.
Oha, bu ne?
Vay!
Abi beni beni sarsıyor balık.
Rekor geliyor hadi.
Bu ne abi? Bu ne?
Baba.
Oh.
Biz balığı değil balık biz.
İnşallah kestirmez. Liderim falan çok kalın. yetmiş dört altta, üstte seksen bir var. İğneler mükemmel.
Of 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 of.
Kafalara bak.
Allah.
Taşta galiba. Bir, bir şeyin altından dolanmış bu. Balık çok büyük de. Aa!
Bu nasıl bir orfoz? Çok büyük bir balık bu.
Hadi be abi.
Sıktım artık kalamayı. Koparmaz inşallah, kestirme.
Abi riske atma bence.
Risk atma.
Oo.
Abi riske atma abi.
Abi sıkarsam iyice girecek. Şu an burada yorulup pes ederse çıkartırız taştan.
Taşta mı?
Oo baksana abi.
Ee.
Çok iyi.
Oha bak bak bak. Allah'ım biraz keyfimi yaşa. El değişerek arkadaşlar bu balığı çıkartırsak kayadan teknenin rekoru olacak.
Abi çok çekme, çok çekme, çok çekme abi.
Öyle öyle pes edecek.
Baba bu bizim mi?
Bakıyorum.
İnşallah.
Bir şeye sarmış. O abi bu nasıl büyük bir şey.
Abi şu anda orfoz var.
Bu nasıl büyük bir şey ya. <laughs> Adam alıyor aşağıya.
Oo.
Hadi be.
İki dakika oldu.
Canlı yayındayız bir yandan.
Canlı yayındayız.
Daha fazla izleyenimiz yok. Olsun, gelir yavaş yavaş.
Kalkıyor mu taşta mı sence?
Abi geliyor ama aşağı tekrar basıyor.
Bir şeye dolanmış değil mi? Aynen. Baragadi gibi bir şeye dolanmış.
Basıyor tekrar.
Arkadaşlar çok büyük bir balık var. Canlı yemle bindirdik. Aynı zamanda da aşağıda bir şeye dolandı. Oh.
Oltayı kıracak ya.
Çok büyük bir alsın birazcık. Kaldır kaldır. Acıma kaldır abi.
Bırak bırak abi.
Çek.
Herhalde elli kiloluk bir vatoz.
Sen bu tarafa geç abi.
Vay be. Olsun, bu da güzeldi.
Nasıl bir şey abi?
Bu da teknenin rekoru.
Çok fena çok. Abi görmedim mi nasıl kafa attığını.
Geliyor geliyor adam oluyor.
Geliyor değil mi? Taşta değil.
Geliyor da kafa atmıyor.
Vatoz diyeceğiz şimdi, bir çıkacak devasa bir girda.
Kafa atıyor kanka, baksana.
Birader sen de geç arkaya.
Getir abi getir.
Biraz da sen çek şundan.
Yavaş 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 yavaş.
Sence kaç kilo?
Abi on üstünde çok rahat var zaten de bilmiyorum kaç kilo olduğunu.
Tamam.
Tartamıyorum. Halı gibi çünkü balık.
Ben de birazdan.
Hı,
Halı gibi değil mi?
Halı gibi.
tamam tamam. Sırayla.
O da
Halı gibi değil mi?
Halı gibi abi.
baba o da şey olur. En azından suya düştü biraz.
Geliyor geliyor. Tekne rekoru.
Baba hatırlıyor musun vatoz çekerken?
Ne yanına?
Büyük ihtimal daha
Şey böyle bir oltayla vatoz.
Gelmiyor değil değil mi? Geliyor.
Geliyor geliyor şu an geliyor.
Tamam.
Şey.
Vatos ya. Doğru söylüyorsun Savaş.
Vatoza benziyor. Ama vatoz deyip hafife aldığımız çok farklı balıklar yakaladık yani. O
İnşallah iner.
Vatozsa nasıl alacağız iğneyi?
yüzden abi şey de olabilir.
Çıktı mı yukarıya? Bak çıktı çıktı.
Ne?
Şu bizimki değil mi?
Evet.
Evet.
Abi jig, jig çıkıyor ya.
Aa kaldırdık. Dipten on metre kaldırdık. Geliyor arkadaşlar. Orfoz diyenler.
Vatos ben.
Bence
Şöyle dipten nasıl kaldırdığımızı da göstereyim.
Kimse.
bence
beş dakika oldu.
beş dakika oldu değil mi? Haydi bismillahirrahmanirrahim.
çok abanma. Çok abanma.
Sen nesin lan böyle?
Ağır ağır.
Ya niye vatoz değil diyorum? Aşağısı taş.
Evet geliyor.
Ne oldu baba? Daha nerede?
Kaç metre kaldı? Dipten on metre yükseldi mi?
Aynen ellilerde.
on dört metre yükselmiş dipten, aynen. Geliyor.
Ağır ağır birader, ağır ağır.
Yo, takım kesmediği sürece dişle kayayla bu takım koparamaz.
Yine aşağı şey yapıyor abi.
Çek çek sen yukarı çek.
Tamam, kaldır kaldır kaldır, acıma. Acımak yok. Show no mercy.
İki eline çek. İki eline. İstiyorsan kasını da yakalım.
Abi şimdi biz İzmir'e gidince bunun beş katı büyüklüğünde mi olacak bu?
O zaman seni böyle arkadan tutacağız abi.
Yok, balık vuruyor, hissediyoruz vurduğunu.
Sen misin öyle taş mı ondurdun?
Bu adam öyle yazmış.
Ben
Ne
Oo.
hayatımda hiç öyle bir şey görmedim.
diyeyim kanka? Ne oğlum?
Geç var kardeşim.
Arkadaşlar.
Hadi Ramo, seni de görelim.
Savaş abi ne tutturdun bize?
Vallahi bilmiyorum. <laughs> Ben, ben kuzu tutacaktım ama.
Kaç metredeyiz?
Tam umutlar kesilmişken.
Savaş abi. Kaç metredeyiz?
Kaç metredeyiz?
Yavaş çek yavaş.
Abi balığın gelmesine bakayım.
Hadi Ramo.
Aa dur, ne kadar kalmış? Balığın gelmesine yirmi beş metre kaldı. yirmi beş metre. Ben şöyle geleceğim.
Biraz daha
Balığı gördüğüm zaman müdahale etmem lazım çünkü.
Şey çıkartalım mı abi?
siz de şey yapın abi. Ver, ben çekeyim.
Ne?
Serkan da bir hissetsin ya.
Tabii tabii, herkes değişecek. Kafa atıyor mu hala? Ben bu arada temizlik yapayım.
Bizi, bizi teknesine ayakkabıyla terlikle bile almadı. Limanda bıraktık terlikleri.
Aynen, aynen. İşte
Evet Serkan abi ne geliyor? Halı mı geliyor?
mal yeni olunca.
<laughs>
<laughs> Geç abi şuraya, aynen. Görebilecek miyiz? Kaç metre kaldı?
Ne geliyor abi?
Kaç metre kaldı?
Kaydırsana. Çok az kaldı. on beş falan gözüküyor.
on beş metre kaldı.
Abi efsane basıyor var ya.
Birazdan göreceğiz. Şunu da şöyle alalım, düşmesin.
Mali ne yaptın sen Mali?
Şans. <laughs>
Mali ne çektiğini bile anlamadı. <laughs> Abi takıldı bu ya.
Ben taşa
<laughs>
Mustafa verdi bir baba.
Sessiz al.
Aldım.
Oha, vatoz, vatoz.
Vallahi mı?
Eve halı ya da kilim ihtiyacı olan demiştik değil mi vatoz diye.
Overlock çekilir. Overlock makinesi ayağında.
Nerede gördün lan vatoz oldun?
Abi kanatları görmedim mi? Aa bak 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 bak.
Hmm, geldi.
Evet, yeniyor. Kazık kuyruksa lezzetli. Almak isteyen var mı, salalım mı? Bence salalım.
Abi Mali
Temizlemesini anlatırsan alırız ya.
Mali götüsünü aldı.
<laughs> Mali bir götürüyor. <laughs> Bravo.
Halı getirdim.
Abi bu nasıl büyük bir şey ya?
Oha.
Bu nasıl büyük bir şey?
Kastım ne derken?
Beyler yaklaşmayın, zehirli tür olabilir. Eğer Dasta, Dasyatis pastinata ise çok tehlikeli.
Kanka çekil de çekeyim.
Çok anladınız değil mi?
Bir daha söyle, ne ismi?
Dasyatis pastinata.
Evet.
Evet, ondan.
Dasyatis pastanata.
Zehirli olandan. Arkadaşlar kırbaç gibi vurur vallahi kuyruğunu. Çok dikkat edin. Çıkar abi yüzeye kadar.
Çıkaramıyorum.
Nasıl çıkaramıyor? Oha, boyuta bakın. Boyuta bakın. Usturmaçı içeri aldım.
Evet.
Gel.
Oy yavrum be.
Kuyruğu çok zehirli bunun bak. Boyuta bakın arkadaşlar.
Herkes bir geri çekildi zaten.
Kaldır abi biraz daha. Yüzeye çıkar en yüzeye.
Abi can çekişiyorsun sanki.
Kesinlikle.
Abi kaç kilo vardır sence bu?
Serkan fazla çekme.
Rahat bir otuzu var bunun.
otuz kilosu var değil mi?
İnanılmaz ağır.
Teknenin rekorunu.
Bitirdi beni.
Çekelim bakayım, ben şunu çekeyim.
Halı,
Dur kanka.
Bu, bu, bu lezzetli bir tür değil.
çarşaf, kilim.
Ne yapalım, salalım bence.
Salalım abi.
Salın salın.
Evet, bir çekim yapalım şöyle.
Salalım salalım.
Elimi kesmesin de.
Aman Savaş.
Ama o, o boyuta bak ya.
İnanılmaz ağır çünkü.
Boyuta bak. Yani şöyle söyleyeyim. Bunun kuyruğundaki diken bir insanı öldürebilir. Çok rahat. Bir dakika, ben zehirli iğnesini göremedim yalnız. Bu başka bir tür mü ya?
Abi kuyruk yok ki bunda. Kuyruk var dedim, kuyruk yok mu?
Kanadına takıldı. Nasıl kuyruk yok?
Kuyruk, oha kuyruğa bak, oha.
Boyuta bak.
Oha kuyruğa bak.
Boyuta bak. Bu nasıl bir kuyruk? Bu şey değil ya.
Oha.
Bu Dasyatis fascinata değil. Oha, sırtındaki şeylere bak.
Abi.
Şunu kapatsana da.
Heh.
Abi bunu alalım, mevlüt okutalım abi.
Dur.
Mevlüt okutalım abi.
Getir abi.
Savaş tam şöyle çıkartayım. Bir resim al.
Aynen. Ekran görüntüsü.
Suratını tutsan mübarek değil.
Bu ne ya? Bu ne ya?
Alıyoruz mu atıyoruz mu?
Bence salalım.
O zaman hadi salın.
Şu iğneyi üstünde bırakacağız. Abi çok büyük değil mi ya?
Abi bence atmaya değer bir şey değil bence. Yine sen bilirsin.
Salalım salalım. Ha, bunlar nadir türler. Köpek balığı türlerinden. Şu iğne bir fırlarsa bizi mahveder biliyorsunuz değil mi? Evet, birisi tutsun.
Aynen Savaş. Ben de.
Ben penseyi alıyorum. Salıyorum arkadaşlar. Bir dakika.
Yine.
Bir dakika. Kakıcı iğneye takalım da ben üzerine iğne bırakmak istemiyorum. Belki çıkarabilir. Şu kakıcı verseniz biz. Dur.
Abi dikkat et ayağına.
Dur Savaş. Ben de.
Bence Bence
Kepçeye sokalım mı?
Mantıklı.
sen emin misin bunun şey olmadığına?
Ramazan aldı.
Zehirli değil gibi. Kuyruğunda diken göremedim.
Bir Ramazan kavurma yaparım.
Değilse alalım.
Ama kazık kuyruk da değil. Farklı bir tür.
Arabanın kaputa yatırı götürsün.
Savaş abi.
Ramazan.
Oğlum o ne lan? Bir, bir metre var lan, bir metre.
Sen nasıl bir şeysin ya?
Rahat kanatlarını açtığında bir metreden fazla mı bilmem.
Abi bu nasıl bir hayvan ya?
Kuyruğu görüyor musun kuyruğu? Ejderha bok yemiş bunun yanında arkadaşlar.
Hadi yine iyisin, bir, bir milyon geldi.
Ejderha.
<laughs>
Yok be, izlenmiyor o kadar.
Yine dikkat Savaş. Aman ha.
Abi sen yine bir düşün bak, arkadaşlar
Çok geriyor.
Abi çok germiyor sanki.
kavurma yiyelim diyor.
Aynen çok geriyor, aman Savaş.
Yine suratıma fırlamasın değil mi?
Kesinlikle.
Yalnız abi böyle acayip şeyler hep sen varken geliyor. Mürendir, vatozdur.
Artık artık bizden ücret almazsın diye düşünüyorum. <laughs> YouTube bizim adımızı ödüyor.
YouTube gelirleri de çok düştü be.
<laughs>
Vergi var vergi.
Vallahi hayvana zarar vermeden çıkartmak istiyorum arkadaşlar. Üstünde yine bırakmak istemiyorum.
Bence onu pişirmeliydik ya.
O da bir durmadı ya.
Durun şöyle yapacağım o zaman. Sakinleştirmek için. Durun. Lan.
Bence bırak üstünde iğneyi. O kakışta daha büyük bir şey yapacağız gibi geldi.
Oğlum o ne biçim bir kuyruk lan? Bir buçuk metre kuyruk var zaten hayvanda.
Dur Savaş, getiriyorum ben.
Dikkat edin yanına bir anda çıkarsa.
Tamam. Bunu etkisiz hale getirdim.
Efendim.
Pense verin. Biri böyle tutsun bunu.
Ver onu bana birader. Pense ayağımın altında Savaş. İğneyi bence gene de çıkarabilirsin.
İğneyi çıkaracağım. Zaten.
Kuyruğu al. Arthur, kuyruğa bak. Kuyruğu, kuyruğu al Arthur.
Oha kuyruğa bak, kuyruğa bak.
Evet çıkardık. Çıkardık.
Süper.
Salıyoruz. Salıyoruz.
Bye bye.
Salıyoruz. Haydi bismillah. Haydi git. Büyü. Daha ne kadar büyüyeceksin de.
Daha ne büyüyecek? <laughs>
Büyüdü ya.
Hayır.
Kadar yapacaksın abi.
Oğlum kuyruğa bak lan, hayvan gibi kuyruk var.
Ve Savaş Dursun büyüklüğünü gösterdi.
Dön bana dön. Saldık. Gördüğünüz gibi imkanımız vardı.
Teknenin rekoru.
İğneyi bile bırakmadı. İğneler pahalı biliyor musun? <laughs>
<laughs>
Ava devam. Bir imimiz daha var. Ava devam.
Hadi.
Arkadaşlar Ramazan aldı yine. Dev gibi balık bindirdi. Of of of. Evet. Onu indirin bence çakın. Sallanmayalım boşu boşuna. Ramazan yine gittin buldun ya. Çok da büyük balık ha. Vallahi helal olsun sana.
Bugün üçüncüyü kaçırdım.
Nasip abi işte. Görüyorsun. Hiç iş yapmayan jigle sabahtan beri. Şurada kumanda ha, ortaya yok yok çıpa işareti var ya, ona basacaksın abi. Tam gidiyoruz dedik.
Boşluk vermeyeceğim bu sefer.
Arkadaşlar motor guide'ı devreden çıkardık.
Bu sefer boşluk vermeyeceğim.
Kepçeyi kim alır?
Saçma değil.
Sintine arkadan su girdi ya.
Oradan dışarıdan alayım mı?
Yukarı kaldırdın kaldırdım. Çok büyük bir kuzu. E o zaman devam edelim, biraz daha arayalım yani. Dönüşümüz biraz ıslak olacak kemeri ama olsun.
Niye bu kadar sağlanıyor?
Hey yavrum Ramazan'a bak be. Geldi geldi. Ciğerini söktü yine balığın. Kocaman bir kuzu.
Var mı üç dört kilosu?
De yok iki kilonun bir tık üstü. Allah bereket versin. İşte bu be.
Helal be.
Cemal Akka.
Vallahi helal olsun sana Ramo.
Eyvallah abi.
Adam aldı yine. Çak.
İşte Ramazan'ın kuzusu. Abi çok güzel balık. Gözündeki sürmeye bak ya. Ramazan, bir şey sorabilir miyim sana?
Buyur.
Senin balıklarınla fotoğraf çektirebilir miyiz?
Tabii abi, ne demek?
Ya jikimizi göster bir, çevir öbür tarafa.
Şu şekilde.
Evet arkadaşlar, eski versiyon altmış gram Slim Minnow Jig.
Savage'ların altmış gram.
O kısalardan. Of.
Neymiş efendim, iş yapmıyorum. Bak hele bak bak.
<laughs>
Ya bu kadar olmaz ya.
Vallahi emeğine sağlık kardeşim. Maşallah. Daim olsun. Arkadaşlar yine avımızı sonlandırdık. Marinaya bağladık teknemizi. İki güzel balık kandırdık. İki tane de çok güzel balık kaçırdık. Ee, ve videonun en eğlenceli, en keyifli kısmına geldik. Balıkları tartacağız şimdi. Önce bir yorumları alalım. Evet, avın şanslısından Ramazan'dan başlayalım. Ramazancığım, ilk defa geliyorsun yeni tekneme. Nasıl, beğendin mi?
Abi tekne öncelikle çok güzel olmuş. Monday ailesine çok çok eee, tebrik ederim. Çok güzel bir tekne yapmışlar.
Eyvallah.
Eee, keyifli güzel bir gündü. Eee şaheserlerim burada.
<laughs> Vallahi, vallahi çok ballısın Ramazan ya. Bir tane de kaçırdın.
Bir tane de maalesef.
Eski teknemde bayağı hava çıktık değil mi?
Aynen.
Aboneydin bana, her salı geliyordun.
Her salı oradayız. Allah izin verirse bundan sonra da burada, her salı bu teknede oluruz.
İnşallah kardeşim. Mehmet Ali kardeşimiz de Suriye'de vatani görevini yapan, hizmet veren bir uzman çavuş arkadaşımız.
Evet.
Sen de otuz kiloluk vatoz balığını aldın.
Abi çok keyifliydi. Çok aksiyon dolu bir gün geçirdik. Yeni hobidaşlarla tanıştık. Yani teknem de çok güzel olmuş.
Eyvallah. Ama şunu söyleyeyim. Görüldüğü kadar kolay değil değil mi?
Abi hiç kolay değil ama azmetmek gerekiyor.
Videolarda sadece balığın alındığı kısmı görüyorsunuz. Aynen öyle.
Yani
Bütün stresini atmış bu arada arkadaş. Bir yıl
<laughs>
Vallahi.
boyunca askeri dönemindeki bütün siniri, stresi bugün attım ben diyor.
tabii.
Eyvallah. Evet. Oktay ve Mustafa kardeşlerim de e, Kütahya'dan kalkıp geldiler. Ayağınıza sağlık.
Teşekkürler abi.
Bu işin zorluğunu biliyorsunuz.
Teşekkür ederiz.
Çünkü Fethiye'de Eysun abiyle avlanıyorsunuz.
Tabii tabii. Evet abi.
Nasıl bir boş döndüğünüz olmuştur illaki.
İlla ki.
İlla ki abi bu işin fıtratında bu var yani.
Ama çok güzel balıklar da aldınız.
Tabii çok güzel balıklar kandırdık. Bugün bizde şans yoktu, nasip yoktu. Ramazan kardeşimi tebrik ederim.
Eyvallah. Ama Mustafa yapıştırdı bir tane.
Çok güzel balıklar yaptı. O da o...
Biz de ipin azizliğine uğradık.
<laughs>
Aynen, çok güzel bir balık koparttı arkadaşlar.
Evet.
Şimdi balıklarımızı tartım kısmına geçebiliriz.
Şöyle bir tutabilir miyim?
Tut abi.
Ya o haksızlık abi, pazarcı.
<laughs> Pazarcı adam çağırdı.
Şimdi el alışkanlığı var orada.
Aynen öyle.
<laughs>
iki sekiz yüz elli.
iki sekiz yüz elli. Ben de diyorum ki iki kilo iki yüz gram.
Mümkün değil.
Maksimum. Evet, tartımızı ayarlıyoruz.
iki üç yüz elli de gelebilir biliyor musun?
Ben iki iki yüz dedim değil mi?
Evet.
Tart kaldırdık.
Yok artık.
iki kilo otuz beş gram. Aynen.
İki.
Vallahi siz yüksek söylediniz diye ben de yüksek söyledim. Buna gelelim.
Arkadaşlar benim eller peynir peynir alışkın olduğu için kusura bakmayın yani.
Eyvallah.
<laughs>
Şike var.
Abi bu o zaman iki yedi yüz elli bu. <laughs>
Mümkün değil.
Üç vardır bu ya.
üç.
Ben de diyorum ki
İki buçuk bence. O civarda.
üç yedi yüz üç sekiz yüz arası.
üç yüz elli.
Ben de diyorum ki iki sekiz yüz elli. Hadi bakalım.
Evet.
Şuradan takıyoruz. Ama kapatmış solungaçları. Kaldırdım. Oo. iki kilo dokuz yüz altmış beş gram. üç kilo buna de, iki kilo da ona de. Kanka beş kilo balık yakalamışsın ya. Vallahi emeğine sağlık.
Tebrikler.
Kaçan da olsaydı bir sekiz kilo balık olacaktı herhalde en aşağı. Arkadaşlar Ramazan'ın reklamını bayağıdır yapmıyorduk. Onu da unutmayalım. Nedir?
Abiler pazartesi günü Mazıdağı'ndayım.
Antalya peynir pazarlarının yerini tarif ediyorsun değil mi?
Aynen Antalya peynir pazarlarının yeri. Pazartesi günü Mazıdağı. Çarşamba günü yok boşuz, e, Savaş abileyiz.
Eyvallah.
Perşembe günü varsa kapalı pazar. Cuma günü Çakırlar. Cumartesi Boztepe. Pazar günü de on ikinci Cadde Meydan Pazarı'na tüm sevenlerimizi bekleriz.
Bekliyorsun da indirim balık günlükleri
Siz gelin, balık günlüklerinden geldiğinizi söyleyin, ben gerekeni yaparım. Sıkıntı yok.
yüzde on mu?
O, o anki alışveriş, alışverişe bağlı.
Yaparız bir şeyler diyorsun. Videoyu beğendiyseniz arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Oltanızdan trofeler eksik olmasın. Allah'a emanet.